Kültür şehri Çankırı'dan merhaba. Bugün 1 Ekim 2021 Cuma. Haftanın özetinde öne çıkanlarla birlikteyiz. Çankırı Selahattin İnal Güzel Sanatlar Lisesi tarafından bu yıl ikincisi gerçekleştirilen resim çalıştayı kapsamında Çankırı'ya konuk olan uluslararası ressamlar Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen'i makamında ziyaret etti. Esen ise iadeyi ziyaret yaparak ressamların sergisine katıldı. Çankırı'da itfaiye haftası kutlamaları kortej geçişiyle başladı. İtfaiye erlerine çocuklar da eşlik etti. İtfaiye Teşkilatı'nın 307. kuruluş yıldönümü dolayısıyla özel bir program düzenlendi. Başkan Esen, Çankırı İtfaiyesi'ne halkımızın güveni tam dedi. Halkı bilinçlendirmek ise küçük itfaiyecilere düştü. Çankırı Belediyesi Büyük Otel ile Devlet Su İşleri Köprüleri arasında kalan Çayyolu Sokak'ta başlattığı kaldırım yenileme çalışmalarını tamamladı. Bölgede Tatlıçay 3. etap çalışmaları kapsamında çay kesit büyütme ve beton perde uygulaması da yapıldı. Korkuluk çalışması ise devam ediyor. Astarlızade Sabiha Anne Kadın Eğitim ve Kültür Merkezi'nin yeni dönem kurs kayıtları devam ediyor. Eğitimler ise 4 Ekim Pazartesi günü başlayacak. Çankırı Belediyesi kadınlara özel şehir turu düzenledi. Gezi için öncesinde Hilal Masa'ya isim yazdırılarak her perşembe günü saat 10'da belediye önünden araç kaldırılacak. Çankırı Belediye Spor Kulübü güreş takımı 2 güne 4 madalya sığdırdı. Sporcularımız Zonguldak ve Kocaeli'de yapılan müsabakalarda performanslarını konuşturdu. Çankırı Belediyesi haftanın özetini sundu. Şehriniz değeriniz olsun. Esen kalın.